Seni uçurtma tepesinde bekliyorum. Yaz. Aşkım bana sürpriz mi hazırlamış?
Gerizekalı. Aşkım, bana sürpriz mi hazırladın aşkım? Salak. Göstereceğim ben sana sürprizi. Karnındakinden de senden de kurtulacağım Eylül. Yağız benim olacak. Kimselere bırakmam.
Yağız! Yağız neredesin? Yağız! Hadi gel artık. Gel de bitsin şu çilemiz. Kötü günler bitti artık. Sen, ben, bebeğimiz çok mutlu olacağız. Yağız! Bak! Bak bu DNA raporu. Bu bebek ikimizin. Bizim bebeğimiz. Bitti artık sevgilim. Ben senden başka hiç kimseyi sevmedim. Ben sadece seni sevdim. Buradayım sevgilim, gel ne olur. Burada mısın? Yağız neredesin? Neredesin?
Ya Seyfo, her şey tamam değil mi? Bir şey unutmadık.
Hazırız ağam işte her şey tas tamam.
Kolye? Kolye nerede?
Allah Allah. Ağam biraz önce şuraya sen koydun ya ya. Ne çabuk unuttun. Al.
Ya Seyfo. Ben çok heyecanlıyım ya. Ne yapayım? Şu ana kadar gelmesi lazımdı. Ben arayacağım artık.
Neredesin Yağız? Yağız. Yağız.
Eylül?
Al.
Alo. Eylül. Alo. Eylül duyuyor musun? Alo.
Kavuşmanıza engel kalmadı demek öyle mi? Size en büyük engel benim ben. O bebeği de seni de yok edeceğim. İkiniz de burada donup gebereceksiniz. Yağız benim. Artık senden de kurtulduğuma göre kimse alamaz onu benim elimden.
Yağız. Yağız.
Neredesin Eylül? Neredesin?